Evet, ben de bir YouTube kanalıydı zannedersem. İzlerken şaşırdım gerçekten. Acaba dili mi sürçtü dedim ama devamında Asya ve Afrika'dan da iyiyiz dedi. Ama başlangıçta da Avrupa'dan iyiyiz dedi. Tabii aslında veriler hiç öyle söylemiyor. Yani bugün ücretliler biraz önce gördük. Bunlar asgari ücret ve çevresinde alanlar. Türkiye'de ortalama ücrette zaten asgari ücretin bir buçuk katını geçmiyor. Bugün baktığımızda asgari ücrette Avrupa'da neredeyiz diye ben acaba yanlış mı biliyorum diye tekrar baktım. Yani bir değişiklik mi oldu diye şüphe ettim.
Siz kendinizden şüpheye düştünüz. <laughs>
Evet, aynen bir, bir gariplik vardı çünkü. Baktığımda Türkiye hatta e, son sıradan biri, iki, son sırada değildi ama onun bir önündeydi. Yani ikinci sırada diyebiliriz. Sondan ikinciydi.
Hı hı.
İşte bu kategoriye ayırdığınız zaman bu asgari ücreti işte bin beş yüz euronun üzerinde alan ülkeler var. İşte bu Hollanda, Belçika, Almanya, Fransa gibi ülkeler. Bunlar bin sekiz yüzden başlıyor. iki bin beş yüz euroya kadar asgari ücret alıyor. Böyle bin beş yüz ile bin arası sıkışmış Avrupa ülkeleri var. Burada da işte Slovenya'yı, Polonya'yı, Yunanistan'ı mesela Yunanistan'da bin yedi, bin yirmi yedi euro hemen yanı başımızda. Polonya'da bin yüz euroyu görüyoruz. Yani Slovenya bin iki yüz yetmiş sekiz euro. Tabii bir alt kategori var, yedi yüz ile bin arası diye sınıflandırırsak burada da Hırvatistan, Macaristan, Bulgar, Hırvatistan, Macaristan'ı görüyoruz. İşte dokuz yüz yetmiş yedi yüz yirmi yedi eurolarda. Tabii bizimkisi en alt grupta yer alıyor asgari ücret anlamında. Burada da yedi yüz euronun altına baktığımızda da Bulgaristan, Türkiye, Arnavutluk var. Bulgaristan bizden iyi, beş yüz elli bir euro. Türkiye'de ise şu anda beş yüz otuz yedi euro. E, bu açıdan bir Arnavutluğu geçtiğimizi görüyoruz. Onlar da dört yüz on iki euro. E, bunun dışında diğer Avrupa ülkelerinde asgari ücret bizden fazla. E, oldukça fazla. Diğer taraftan tabii şu aklınıza geliyor, acaba satın alma gücü nasıl diye, ama maalesef ülkemiz o kadar pahalı hale geldi ki artık ülkemiz diğer ülkelerden de e, fiyat anlamında kıyaslandığında satın alma gücü paritesine bir iki tık en fazla yukarı çıkabiliyor. Yani ortak bir para birimiyle ne alırsınız derseniz Türkiye yine buradan zıplayamıyor. Yani benzer şekilde bu tabloya yakın bir şekilde cereyan ediyor Gülşah Hanım. Yani asgari ücret anlamına baktığımız zaman e, sık bir de Türkiye'de şu var tabii, yani bir taraftan asgari ücret düşük, bir taraftan da asgari ücretli sayısı fazla.
Evet.
Yani bu kapsama giren tartıştığımız insan sayısı da çok. Şimdi Almanya'ya gitseniz yüzde altısını bu şekilde bulursunuz. Avrupa Birliği ortalaması da yüzde onlarda görürsünüz. Ama Türkiye'de bu yüzde kırklarda, yani asgari ücretli çalışan, toplam çalışanın on yedi milyon çalışanın yedi milyonun asgari ücretli çalıştığını düşünün, yedi milyonun üzerinde.
Bir o kadar o sınıra çok yakın, bunun bir buçuk katı da ortalama ücret var. Yani bugün otuz bin lira, otuz bin lira asgari ücretten, ortalama ücretten bahsediyoruz. Bu da kötü. Bu rakamları da şöyle söyleyebiliriz. Mesela Türkiye'de o asgari ücret ortalama ücretin yüzde yetmişi, yani e, bu çok e, yüksek bir oran. Yani bu yüzde yetmiş olmamalı. Asgari ücretin mesela ne olacak? Yüzde kırkı belki olacak ortalama ücretin veya o asgari ücretin iki katı kadar ortalama en azından bir ücret ortada olması gerekiyor. Yani yirmi iki lira net alıyorsa en az kırk beş lira e, ortalama ücret olmalı. Türkiye'de ise bu otuz bin lira düzeyinde. Yani aslında sorun sadece asgari ücretlerde değil, genel ücret düzeyinde.
Hmm.
Zaten sizin jeneriklerinde de gördüğünüz, yani insanlar belki onlar asgari ücretle çalışmıyor ama yakın çalışıyor, ama yakın çalışmak da yetmiyor. Çünkü yirmi altı bin lira açlık sınırından bahsediyoruz. Büyük şehirlerde kira verseniz otuz bin liralardan bah- ya başlıyor artık. yirmi beş otuz binin altında bir kira olayı yok.
Evet.
İşte dört kişilik aile geçineyim dese seksen altı bin liralara çıkıyor. Yani işte iki emekli iki çalışan olsa yine kurtarmıyor yoksulluk sınırını. Yani çalışıyoruz ama geçinemiyoruz. Çalışıyoruz ama yetiştiremiyoruz olayı fazla. Bu da işten kopmalara, çalışma hayatından artık vazgeçmelere, işsiz kalmayı ve atıl iş gücüne katılmayı tercih etmelere kadar gidiyor. Evinde oturmayı tercih edebiliyor. Maalesef böyle bir e, kısır döngüdeyiz. Burada da işte milli gelirin paylaşılmasında e, bir sıkıntı olduğu görünüyor.
Peki ekonomi yönetimin önündeki bahanelerden biri, bahane diyeceğim buna ama bir seçim vaktiydi. E, muhalefetin aslında e, bastırması ve vaat etmesiyle birlikte çift dikişe izin vermem diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan E Y T'ye izin verirken bulduk. Bunların hepsi bir seçim sürecinde yaşandı. Ama şimdi bu E Y T meselesi ve emeklilerin maliyeti, ekonomi yönetiminin gerçekten tüm bu işte milli gelirin eşit paylaşılmasından bahsediyoruz ya, gerçekten bunu bir artık e, hep bunu önümüzde bulacak mıyız? Emeklilere ödenen bu ücreti ve bir e, mali, bir yük olarak bunu anlatmaya devam edecekler mi?
Evet, burada nasıl gelindi? Herkes istemişti.
Hı hı.
Hükümet de bir taraftan e, burada bir irade gösterip çıkardı E Y T'yi, arkasında da durması bekleniyordu. Ama genelde açıklamalarda şunu görüyoruz: emekliye veremedik, işte E Y T'nin de çok maliyeti var. Tabii sizin bunu öngörmeniz gerekiyor ve bir taraftan buna bütçe ayırmanız gerekiyor. Diğer taraftan da E Y T'nin maliyeti aslında hiç konuşulduğu gibi değil. O Sayın Bakan'ın açıklamalarında maalesef gördük sekiz yüz elli milyar, gelecek yıl için bir milyar iki yüz elli trilyon, trilyondan bahsetti.
Evet.
Yani sekiz yüz elli milyar çok ciddi bir rakam. Bence hesaplara tekrar bakmaları lazım. Çünkü aslında S G K'nın yayınladığı bazı rakamlar var, emekli sayıları var.
Ortalama aylıklar var, maaşlar var.
Hı hı.
Burada bence eksik hesaplar ya önüne gidiyor fazladan ya da bir yorumlamak lazım bunu tekrardan. Şöyle söyleyebilirim. Şimdi iki bin yirmi üç Nisan ayından bugüne toplam emekli sayısı iki milyon yedi yüz. Yani rakamlar çok net. iki milyon yedi yüz bin ilave emekli oldu. Bunların hepsi E Y T'den olmadı. Hiç E Y T olmasaydı zaten bir milyon kişi emekli oluyordu. Yani ayda S G K otuz beş kırk bin kişi emekli yapıyor.
Evet.
Yani bu bir milyon yedi yüzden bir buçuk milyon kişisi E Y T kapsamında. Bu bir buçuk milyon kişi ortalama aylıklara baktığınızda bunların maliyetinin iki üç yüz bin, üç yüz milyarı bulduğunu, yani o sekiz yüz ellinin üçte biri kadar olduğunu görüyorsunuz. Diğer taraftan bir de şunu düşündüğünüzde, yani E Y T'lilerin yarısı da çalışıyor. bir milyonun üzerinde kişi E Y T'de istihdama girdi ve bunlar da ayda sosyal güvenlik destek primi ödüyor. Kendilerine dönmeyecek olan bir vergi niteliğinde bir ödeme yapıyorlar. Yani ekstrada bir gelir sağlıyorlar. Yani E Y T ekstrada bir giderlerinden geliri düşmek gerekiyor.
Kademeli emekliliğe kapı kapatma çabası da diyebilir miyiz peki?
Yani bugün E Y T'nin iki bin...
Çünkü kademeli emeklilik bekleyen de çok insan var.
Evet, evet. Öyle bir taraftan o, bir taraftan da emekli maaş artışlarının yeterli olmadığı şeklinde çok fazla eleştiri var.
Evet.
Vatandaş da çok fazla varyansın ediyor. E Y T'yi çıkardık, maliyeti yüksek şeklinde bir e, açıklamanın, e, tabii ki E Y T'nin maliyeti var ama denildiği gibi değil. Hatta bir önceki bakan Vedat Bey döneminde bunun üç yüz milyar olduğu e, söylenmişti. Şimdi sekiz yüz elli milyara çıktı. Gelecek yıl bir milyon iki yüz elliye çıktı. Herkese E Y T'den emekli yapsak böyle oluyor ama herkes E Y T'den emekli olmuyor. E Y T dışında zaten yaşı gelenler var. Bu hesaplamaları tekrar gözden geçirip kamuoyunu bence aydınlatıcı, ya ben de yanıldığımı görmek istiyorum. Böyle E Y T'den kaç kişi emekli oldu, normal kaç kişi oldu, ortalama aylıkları ne diye açıklanırsa zaten tablo ortaya daha net çıkacaktır. Yani bunu bakanlık da bunu e, açıklayabilir aslında, bu kadar tartışılan bir konuyu.
Evet.
Yani kaç kişi E Y T'den oldu, kaç kişi normal oldu, ortalama aylıklar ne? Çarpıp böldüğünüz zaman iyi bir matematiği, ortalama bir matematik bunu kurtarır yani hesaplamak için.
Peki, çok teşekkür ederim. İsmail Sevinç, İş ve Sosyal Güvenlik Uzmanı İsmail Sevinç bizleydi. Elbette yine pek çok ekonomi başlığını önümüzdeki süreçte de aktarmaya, açıklamaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Bugün hızla en çok merak edilen konulara ve sorulara yanıt aramış olduk.